Ve karşılaşmanın ilk düdüğü geldi Karadeniz. Ve karşılaşmanın ilk düdüğü geldi Karadeniz. Refik'in pası geçmedi. Boşta kaldı. Gol pozisyonu dışarı. Mustafa. Mustafa aşık çalım Mustafa'dan. Mustafa pası Yasin atladı topun üstten. Yasin Balcı bıraktı. Musa vurdu. Son an Karadeniz Holding için Refik kaleye doğru Kerem iki hamlede. Pas gelmedi Musa'dan. Baskı var. Baskı sonuç verdi. Musa çekti sağına. Açıldı biraz ayağından ama kazandı bu topu. Arka direğe doğru iyi top. Yasin bitiremedi ya. Müslüm. İyi bir taç Musa da Musa gol! Gol perdesini açıyor. Kerem eliyle gönderdi. Yasin'de boşluk var. Yasin gole geliyor. Yasin marka Ercan. Erdem Sağlam. Murat. Murat araya girdi Musa. Yasin'de kaldı. Yasin vurdu. Ercan ikinci hamlelinden kaçırdı. Gol! Yasin ve 2-0'lık üstünlük var. Lifuk tarafından çıkarken hata bu arada Murat. Yine Erdem. İzin vermedi. Müthiş bir çalım Erdem Sağlam geliyor. Erdem vurdu. Ufuk Udu. Enes. Yüksek top. Ercan dokundu. Büyük hata ama devamında yine Ercan çabuk. Refik'e doğru. Refik alamadı. Karadeniz Holding'i Refik bıraktı şimdi. Bir dokunuş gol! Tayfun Kömürcü. Fark. Kafa vuruşu gol. Kafa vuruşu gol. Refik, bir çalım Refik'ten Sultan da ara pası da iyi. Murat bir çalım. Murat vurdu Kerem. Atak devam ediyor karambol ve penaltı. Pası da iyi. Murat bir çalım. Murat vurdu Kerem. Atak devam ediyor karambol ve penaltı. Furkan Olcaş'tan işaret geldi. Erdem geliyor. Erdem sağlam gol. Furkan Olcaş'tan işaret geldi. Erdem geliyor. Erdem sağlam gol. Enes. Enes geliyor. Enes Koç. Enes'in şutu. Savunmaya çarpan top oynanacak işaret geldi. Erdem bıraktı topu Uğur'a. Uğur aldı önüne. Uğur'un şutu Kerem Çakar.